Evet, bugün Colossal Titan, yanlış telaffuz olabilir. Onu oynuyoruz. Değişik bir mod. Oo, dokuz yüz iki. Buradan devlerin gidip ölecek misin? Şu devler bizi görmezden gelip şeye gidiyorlar. Karşıda siviller var. Animeyi izleyenler bilir. İlk, ikinci sezonun ortalarıydı. Yanlış hatırlamıyorsam. Ya da ilk sezonda olabilir. Şuradaki sivilleri öldürmeye gidiyorlar. Bakalım siviller burada. Biz onlar ulaşamadan halletmeye çalışıyoruz. Bir şey gitti. Bir kendimi öldürmem gerekecek büyük ihtimal. Hah, geldi geri. Buglandı bir oyun. Bir iki kişi ya da bir kişi bu devleri durdururken bir kişi de yukarıda büyük titanla uğraşıyor. Colossal Titan herkesin bildiği, onu da görelim. Normalde şu kapının açık olması lazım. Orası deliniyor ama şu an buglanmış oyun. Açık değil. Colossal Titan bizimkini yedi. Evet ve orada bir şeyler yapıyor. Evet, gördük sonuçta. E- elini uzak tut. Oraya çıkmak da istemiyorum ama aha, şimdi sıcağa gönderecek. Benim ekran niye böyle ya? Ben buglandık bu arada. Heh, düzeldi. Bunu enseden kesmeye çalışacağız. Hadi jumper'a kurban gittik. Ve bu sürekli gaz fırlatıyor. Yine fırlatacak. Abi bu ne yapıyordur? Şimdi biraz odaklanalım. Ama iyi, sekiz yüz iki canı kalmış. Hayır hayır hayır. İyi, elini geçtim. Enseye gidiyorum. Çıkabilir miyim enseye? Çıkamadık. Abi çok zormuş bu. Hayır hayır hayır. Ense. Enseyi gördüm. Kesemedim. Enseyi kesemedim. Hadi. Öldük. Sıcak gaz püskürtüyor. Şu sarı olan sıcak, kırmızı olan onun başlangıcı. Yine kurtulduk. Aha, kesti. Yanımdaki arkadaş kesti onu. Biz ölüp duruyoruz. Bir dakika bir su içeceğim.
G G. Bir su içmemi bekle be. Geliyor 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 geliyor. Öldük. Oo, bizimki kesti. Dur, en baştan başlayalım, güzel bir video olsun. Şimdi restartla başlayacak. Son anda. beş bin can mı? Bizimkiler bunu beş bin candan mı düşürmüşler cidden? Yapma. Oğlum üstüne geldiğin an başlıyor ama ya. Bunu beş bin candan düşürmek var ya. Yine mi yapacaksın? Lütfen yapma. Güzel. İlk... Ah, kestik. İşte bu ya. Ben ineyim aşağıdakine yardım edeyim. Bu aşağıdaki kesiyor. Bunların sivillere ulaşmaması lazım. E, görevimizi yapalım asker olarak. Tamam, ben buradayım. Siz gidin. Gel bak, şu beyazlı da gelecek herhalde. Ha, gelmedi. Şunu kessek mi? Geliyor musun? Lan ne oldu? Neyse şurada alırım ben onu. Bu kadar. Aradan güzel kestim he. Yapıyoruz bu sporu. Diğer dev zormuş bayağı. Geliyor bak. bin iki yüz vurdu. Bizimkiler diğerlerinin icabını okuyor. Biz de burada sivilleri koruyoruz. Bunların sivillere gitmemesi gerekiyor. Hadi gençler. Evet gel sen de gel. Yani bunun sivillere ulaşmaması gerekiyor. En iyi böyle kesiyordum. Bir tane daha geliyor. Hadi evine hadi. Benden kaçamazsın.
Oo, gazın etkisiyle nasıl hızlandık? Neyse buraya doğru gelen olursa bulaşacağım. Bıçağımız az kalmış, bir reloadlayalım. Hı, geliyor bir tane daha sarı kafa. Gel bakalım. Hadi. Şu an çekemiyorum kendimi. Hep onla yirmi ile kesiyorum ama burada sivilleri koruyoruz. Hadi alın size bir de yedi yüz dokuz olsun. Şu arkadaş gelecek bana. Bunları geçirmem ben ya. Siz çabuk bakın işinize. O jumper'mış. O jumper, jumper. Bu arada o, o camper'da. Oh, <laughs> oynadık biraz jumper'ımızla. Maviyi kesmem gerekecek ya. Mavi diyorum. Kırmızı kızıl saçlı geliyor bak. Ve gazımız az. Da gelemiyor zaten. İki tane gelmeyin. İki taneye yetmez gazım. Ve iki tane geliyor harbiden. Benim yüzümden kaybedeceğiz var ya, gazım yetmeyecek. Oğlum değiştir şunu. Değiştirme alanı neredeydi ya? Şurada olması lazım. Aa, tam burada. Evet, hala aynı yerinde. Şunu hemen bir değiştirelim. Evet, şu elemanı almam gerekiyor. Hadi evine. Sıra sende. Bayağı zorlandık ya. Nereye gidiyorsun? Gel gel. Öyle gitmek değil. Hızlı hızlı. Sıra sendeymiş duyduğuma göre. Lan düş. Sonra da böyle bölüm yapalım. Ve çok arttılar ha. Hah, iyi kazandık. Kazan yok. Fail dedi lan. Giden olmadı ki hiç. Zamandan dolayı herhalde.
Büyük ihtimal zamandan dolayı. Çünkü şeylere hiç ben titan bırakmadım. Kestik hepsini. Kapı da kırıldığına göre ben buradan geçirmeyeceğim. Gelenleri bekleyelim ya. Benim karakteri soranlar olmuş bu. Annie Leonhardt'ın biraz özelleştirilmiş versiyonu. Reis ne yapıyorsun ya? Lan sağ tık algılamadı ya. Neyse şu kaçanı tutmam lazım. Kaçanı tutmam lazım. O bu kadar. Onun kafasına iyi indim be. Oo. Oyunun fiziği çok iyi cidden yani. E, kesecek misin sen? Var ya. Dönemeci dönse. Şimdi ama atılman lazım ya. Hadi evine. Şu reis izliyor orada sadece. Gel önde bana yardım et gel. Gel şurada bana yardımcı ol ya. R P S invite yirmi iki demiş. Ölecek misin? Kaç canı var bu close, close alın ya. Bugün konuşmayı unuttum resmen. Şunu indirin artık. Bir tane daha geliyor. Geçtik be. Bunlar çok gelmeye başladı. Dön işte ya.
Ah, burayı biraz idare edin. Ben şu üstümdeki eşyaları doldurup geliyorum. Fulle fulle hadi. En ile Levi'yi birleştirdim biraz. Hareketli Levi'nin. Şu hareket Levi'nin. Aa, ne oldu öyle? Yanlışlıkla şey algıladı ya. O dönme dönme dönme. Ama hiçbirini kesemiyorsun diyecektim. Kesti reis. Var mı arada? Yok. Buradan gelen bir. Humanity win. Evet. İnsanlık kazandı. Bunu da kesip çıkalım. Evet. Yani bu modda böyleydi. Bunu da göstermiş oldum. Artık diğer modları da sırayla oynarız. Son kez bakalım şu reise. Gidip hatta bir de vurmaya çalışalım da şimdi şey paylaşacak ve büyük ihtimal ah, o ilk de ölmeyince bir daha ölmüyorsun. Bak şu an yapışayım oraya. Yeniden başlattı ya server'ı. Bu şey gibi oldu. Animede Eren tam öldürmeye <laughs> giderken kaybolması gibi oldu. Tam enseye gittik, yeniden başlattı sunucuyu. Neyse, bu videoluk da bu kadar. Diğer videolarda diğer modları da deneyeceğiz. Bu oyun bayağı iyi. Tabii kendi odamızı da kurup abonelerle oynayabilirim. Öyle planlarımız var. Beğenip abone olmayı unutmayın.